Diyanet Dergisi yine güncel bir konuyu masaya yatırıyor. Dijital mecrada ahlak. Dijital dünyayı doğru şekilde anlamanın yolları. Gerçeklikten uzaklaşan algılar. Dijital dünyanın yitik değeri. Ahlak. Yapay zeka ve etik değerler. Sosyal medyanın psikolojik iz düşümleri. Salgının birey ve aile üzerine etkileri. Kadrini Kur'an'dan alan gece, Kadir Gecesi. Ramazan Bayramı'nın hatırlattıkları. Ayrıca Kur'an ve hadislerin ışığında güncel yorumlar, öncü isimlerin rehber hayatları, kültür, sanat ve tarih yazılarıyla Diyanet Dergisi çıktı. Güvenle okuyun. Satın almak veya abone olmak için yayınsatis nokta diyanet nokta gov nokta tr adresimizi ziyaret edebilirsiniz.